Merhabalar. Bugün de size farklı bir tariflerle geldim daha doğrusu. Aslında bu mezeler ve tapaslar diyebiliriz. Özellikle yaz akşamlarında böyle soğuk içeceklerimizin yanında hem böyle ara sıcaklar içerecek, hem böyle biraz mezemsi, tapasımsı küçük mezeleri içerecek bir menü hazırladım ben bugün için. Size aslında bu menü hepimizin çok kolaylıkla evlerimizde yapacağı, hatta bildiğimiz şeyler. Ama hani yan yana durduğunda nasıl olur ve nasıl bir lezzet yakalarız bunu göstermek istedim. Öncelikle ben tabii yeşil zeytine bayılıyorum. Bu çizik çizik olan yeşil zeytinleri çok seviyorum. O İspanyolların tapaslarının vazgeçilmezi zeytin. Dolayısıyla bunu da hani şeyin içine koydum ve böyle küçük kürdanlarla servis yaptım. Nacholar var, mısır cipsleri. Yine bu da tuzsuz ya da tuzlu seçeneklerini alabilirsiniz. Dediğim gibi menünüzün bir parçası yapabilirsiniz. Şimdi ne yaptım? Avokado salatası yaptım. Avokado salatası tarifimi daha önce size vermiştim. Bu tarif birazcık daha farklı. Yine avokadoları bu sefer limon suyunun içinde yine ezdim kararmasın diye. Daha önceki tarifimde daha büyük büyük parçalar yapmıştım. Bunda ise daha ezerek yaptım. İçine sarımsak, tuz ve bu sefer farklı kuru bir şeyden ziyade farklı bir şey koymak için kırmızı büyük üzümlerden koydum. Bu kırmızı üzümün de kendine ait bir açıkçası ekşiliği var. Avokado ile de birleşince gerçekten çok hoş oluyor. Bunu sizinle bir paylaşayım istedim. Diğeri semizotu salatası. Bu semizotu salatasına da hepimizin yaptığı semizotu salatalarından çok büyük fark yok. Birkaç farklı bir şey ekledim. Ben özellikle Ege bölgesindeki tuzsuz lora bayılıyorum. Ve şu anda Ayvalık tarafından da yeni geldim ve taze tuzsuz lorum var. Dolayısıyla bu tuzsuz loru Bu semizotu salatasının içine kattım. Birazcık tuz ve bundaki en büyük özellik böğürtlen. Ya ben böğürtlen çok yakışıyor. Özellikle yarı ekşi olunca. Bu böğürtleni dondurulmuş da alabilirsiniz. Dondurulmuş alırsanız birazcık bir kaba birkaç tane ayırıp bırakabilirsiniz. Ya da taze olarak da alabilirsiniz. Bunun içine ben birazcık gene bir sızma zeytinyağı koydum. Biraz da erik nasıl söyleyeyim, ekşisi diye satılıyor. Farklı farklı meyvelerin ekşileri, işte nar ekşisi var, erik ekşisi var, mandalina. Ben biraz buna erik ekşisinden de ilave ettim. Tuzla birlikte bu da küçük bir salata olarak tapas menülerimizin içinde var oldu. Bu yine benim çok sevdiğim yaz salatası. Ben normal bu domates salatasının içine maydanoz, kırmızı soğan ve biber ve salatalık koymadan bu şekilde çok seviyorum. Yine bunun içinde de tuzumuz var. Buna ben birazcık bu sefer mandalina ekşisi koydum ve bergamotlu zeytinyağı koydum. Bunlar hani elimde yok derseniz aslında birazcık meyvelerden sıkabilirsiniz. Hani şu an mevsimde portakalı bulmak çok kolay değil ama onlarla da karıştırarak yapma şansınız var. Bu da birçoğumuzun bildiği yine aslında bir kabak. Kabağı rendeledim. İçine ceviz, sarımsak ve dereotu koydum. Ve sonra güzel bir ve bunda tabii önemli olan kısım iyice suyunu sıktırmak. Üzerine de birazcık zeytinyağı koydum. Tabii bununla birlikte güzel taze bir ekmeğimiz de olursa güzel bir menü haline getirebiliriz. Şimdi buna birkaç tane daha ara sıcak ekleyeceğim birazdan. Evet, ara sıcaklarımız da hazır. Önce ilk ara sıcağımızı gösteriyorum. Mantarlı, azıcık mantarların dibine tereyağı koydum. Birazcık üzerine ev yapımı, yani daha doğrusu kasap yapımı sucuk koydum. Ve onun üzerine mozzarella peyniri koydum. Biraz 15 dakika fırın ısısında 180 derece ısıda pişti. Ve ondan sonra bir 5 dakikada kaşarın, daha doğrusu mozzarella'nın erimesi için ızgarada beklettim. Diğer ara sıcağımız şöyle yapayım. Bu da sakanaki peyniri. Sakanaki peyniri aslında bir Yunan peyniri ama Ege bölgesinde ve bazı büyük marketlerde de bulabilirsiniz. Bunu biraz benimkinin şekilleri bozuk oldu ama birazcık daha belki yumurtasını fazla yapıp galetasını biraz daha fazla bulayabilirsiniz. Bunu Önce yumurtaya sonra galetaya bulayarak kızgın yağda şöyle bir çevirerek çok az da olsa hemen kızartıyoruz bu peyniri ve limonla servis ediliyor. Onun haricinde karides yaptım ara sıcak olarak yine. Domates, sarımsak ve maydanozdan oluşan biraz zeytinyağı, çok azıcık tereyağı koydum ve daha sonrasında da biraz şeyleri ekledim, karidesleri ekledim ve soteledim. Diğer bir ara sıcağımız da bu da çok sevgili arkadaşım, Lüksemburg'daki arkadaşımın tarifi. Bu da fırında patates. Bunu da şu şekilde yapıyorsunuz. Küçük patateslerden alıyorsunuz. Kabuklarını temizce yıkıyorsunuz ve bunu fırın poşetine koyuyorsunuz. İçine tabii bunu marine ederek koyuyorsunuz öncesinde. Birazcık zeytinyağı, sarımsak tozu, isterseniz biberiye koyabilirsiniz. Ben bugün biberiye yok elimde. O yüzden kekik koydum. Biraz kırmızı biber, biraz karabiber koydum. Kimyon da konulabilir. Yani farklı baharatlarla bunu yapabilirsiniz. Dolayısıyla tapaslı, ara sıcaklı menümüz hazır. Afiyet olsun.